O cezasını çekecek mi? Tarot açılma. Bugün size bu tarottan bakacağım. Bu çok pahalı bir tarottur. Bunun şu an 30 bin fiyatı var. Yurt dışından gelmiş. Hususen bana yapılmış. Büyüklüğüne bakın. Evet. Bunun size büyüklüğünü göstermek istiyorum. Normal tarotla bunun farkına bakabilirsiniz. Anladınız? Evet. Evet, o cezasını çekecek mi? Niyet edin kendinizi, karşı tarafı bir bakalım. O cezasını çekecek mi? 78 kart uyanın. Büyülü güçlerim, yardımınıza ihtiyacım var. Hadi bakalım. O cezasını çekecek mi? Senin yaptığına göre de sana. Çok sinirlisin ona karşı. Çok. Sinirinin haddi hududu yok. Yani gece gündüz beddua mı ediyorsun bu adama? Evet. Artık yani sen de kendine soru soruyorsun ki acaba bu adamı affeder miyim? Bence sen affetmeyeceksin onu. Sen yalnızsın. Hayatına ondan sonra hiç kimseni almamışsın. Ama o adam hala duyguları var. İyi diyeceksin ki duygusu başına değsin. Duygusu varsa niye gelmiyor? Sebebi nedir gelmemesinin? Yanında başka kadın var. Kimdir? Eşidir, neyidir? Sevgilisidir, eşidir. Eşidir. Çok paraya önem veren bir insandır, biliyor musun? Bunu demek zorundayım. Yani işi, parası senden önemlidir. Açık diyelim. Üçgen ilişkide yani bellidir zaten. Cinselliğine düşkün bir insandır. Onu da söyleyeyim. Evet, bitirmişsiniz ilişkini. Nereden baksan bir 14 ay olar. Evet. Senin hala ona duyguların kalmış ama bir beraber onunla beraber nefretinde kalmış. Bir şey görüyorum ablam. Beni dinle. Ailen o adama göre senden yüz döndürmüş. Değer mi o adama göre ailenden kötü olmak? Yani onlar diyor ki o seninle kukla gibi oynadı attı. Sen hala onu beklemektesin. Bu adam senden yaşta küçüktür. 4-5 yaş, 6 yaş, belki 7 yaş olabilir. Evet. Ve sana bir şey diyeyim mi? Ne yazık ki bilmiyorum senden borç mu almış, ne almış ama ne yazık ki senin parana göre senden olabilir. Yani bu ihtimal büyüktür. Evet. Çok paracıdır. Bildiğin gibi değil. Yani 2 dakikadan bir para çıkıyor. Bu adam sana gelecek mi? Yani diyelim ki aile hayatı belki şimdiye kadar da kötüydü ama senin beddualarından sonra bak bu hale gelmişler. Senin bedduan bile kara büyü gibi bir şeydir. Yani öyle tutarlı bir bedduan var.
Evet. Gelişi var mı? Var. Gelişi var ama ne zaman? 9 haftaya ondan bir haber alacaksın. %100. Ama ne haber alacaksın onu da bakayım. Sana yazıp diyecek ki bana büyü mü yaptırdın? Niye ben seni düşünüyorum? Bak. Bak. Sen onunla konuşmak istemeyeceksin. Ne kadar aşıksınsa bir o kadar da konuşmak istemiyorsun. Olabilir ki ben gördüğüm kadarıyla adam sana geri dönebilir ama sen kabul etmeyeceksin. Evet, sen aşk kadınısın. Sen çok seviyorsun onu ama gururun daha önemlidir. Ne zaman ki o karını boşarsın onda gelirsin diyeceksin. Evet. Karısını boşar mı arkadaşlar? O kendisi de bilmiyor ne istediğini açıkça. Boşayacak. Kendisi bilmese de boşayacak. %100 boşanacak. Ve benim gördüğüm kadarıyla karısı zaten seni biliyor. Evet. Evet. Karısı biliyor seni sevdiğini. Ve kaç defa adam ona söylemiş ki o kadını çok seviyorum. Eğer buna rağmen kadın bunu boşamıyorsa kadının demek ki başka problemleri var. Evet. Sana bir şey diyeyim mi? Seni sevindireyim mi? Güneş çıktı. Sizin mutlu olma ihtimaliniz %100'dür. Evet, sizi bir arada görüyorum çünkü karma bir ilişki değil. Düzdür, biraz ağır yol geçeceksiniz ama bir araya geleceksiniz. Ne zamana? Bir araya gelme. Oo, 21 ay sonra bir araya gelme ihtimali büyüktür. Alın, kabul edin.